Hepinize merhaba arkadaşlar. Daha bu elmas fabrikasından sonra şimdi ne fabrikası yapacağız arkadaşlar sizce? Arkadaşlar böyle videolar çekiyorum. Merak etmeyin, Minecraft videolar da çekeceğim. Ama bu işinize yarayacak şeyler çekiyorum. Yani işinize yarayacak bunlar. Yani elmas fabrikası. Ne işe yarar? Elmas üretir. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Zümrüt fabrikası yapıyoruz. Şöyle zümrüt. Arkadaşlar ilk önce şuraya girelim. Düzeltelim kamerayı. Şöyle video. Birinci şahıs aldık. Evet. Sopa ne ya? Neyse. Dursun elimizde. Zümrüt alıyoruz. Dünkü gibi. Dağıtıcı. Arkadaşlar bir tane bir şey deneyeceğim. Eğer öyle olursa sandıklı yaparız. Redstone. Şimdi zümrüt blok alalım bir de. Zümrüt blok ve başka ne lazım? Şunlarla bir yapalım. Dövelim. Öldürme. Bak öldürmek istemiyorum kedi. İyi sen bilirsin. Şimdi arkadaşlar şuraya bir zümrütlerimizi yapalım. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey oluştu mu? Oluştu. Şimdi şunun önüne bir zümrüt blok. Şöyle. Şuraya redstone karşılaştırıcı. Böyle. Aç burayı. Böyle böyle böyle. Evet. <clears throat> Şimdi nasıl yapıyorduk geri kalanını? Şöyle. Bir saniye arkadaşlar. Bunu az derin yapacağız.
Arkalarını az derin yapalım, mekanizmalarını. Alevi, alevi. Ya da şuraları istersek şöyle kalsın da şuralar sıkıntı biraz. Evet. Arkadaşlar alanımızı az daha büyütmemiz lazım. Sandıklı deniyoruz şimdi. Bir saniye arkadaşlar, ben burayı yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi böyle yaptık. İlk bunu bir deneyelim. Olacak mı olmayacak mı? Yani sistem böyle. Şuralara gördüğünüz gibi boşalıyor. Evet arkadaşlar, şimdi burası böyle. Arkaya geçiyoruz. Pardon. Çalışıyor. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, tamamdır. Bakalım. Ha? Video çekiyor. Evet arkadaşlar. Oluyor ama dağıtıcıya vermiyor. Dur bakayım. Ha arkadaşlar durun. Bu niye? Şuna bağlayabilirsek. Olmadı, bir dakika. Şöyle yapalım arkadaşlar. İlk böyle. Arkadaşlar şunu bir kapatalım. Durun. Sistem tamam. Evet. Sistem böyle. Güzel yani arkadaşlar. Buraya uzatıyoruz.
Sen Muhammed'le oyna da ben Aybüke'ye bakayım. Tamam. Burada mı oynayayım, burada mı?
Evet.
Benim yedin mi? Benim için fark etmez.
Evet arkadaşlar. Tamamdır. Şuraya da dağıtıcısını koyalım. Pardon. Şöyle attık mı arkadaşlar? Abi bir saniye pardon. Yanlış zamanda attım çünkü sandıklarda zümrüt yok. He? Heh. Evet. Zümrüt bloğundan bolca alalım. Şimdi bunu da şöyle çaktık mı? Hadi bakalım eğlenceye başlayalım. Hazır mısınız? Evet arkadaşlar, işte böyle. Nasıl arkadaşlar? Güzel mi arkadaşlar? Sistem güzel değil mi arkadaşlar? İşte böyle atıyorum. Oo, bolca zümrüt. Arkadaşlar böyle sandıklı zümrüt yapmış olduk. Bakalım. Ve bolca atalım. Şu an iki daha kalmış. Durun bir saniye. Size bir şey daha göstereceğim. Şimdi şöyle ya. Buna ne? Mesela şu toprak bolca, oh mis gibi. Bunun içine ne koyarsanız bu gene atar yani. Otomatik. Yani çalışıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Yani fırlatıyor. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Şey bitti. Zümrüt bitti bu arada şurada. Evet. Huni'deki zümrütler akıyor şu an. Zümrüt bloğundan alalım. Allah Allah. Oh mis gibi. Süper.
Evet arkadaşlar, sistemi gördünüz. At at at, içine at. Arkadaşlar ne bulduysanız içine atabilirsiniz. Buraya ne atarsanız onu atar zaten. Bunu biliyor olmanız lazım. Evet. Şimdi zümrüt bloklarımızı alalım. Oh. Şunu durduralım. Daha çok şey olmasın yani, akmasın. Yetişemiyoruz arkadaşlar yani. Burayı doldurmak yani. Buraya şimdi büyük sandık koyacağız ve içlerine doldurup geliyorum ben. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaptık. Mutant creeper'lar var ya, her yeri patlatıyorlar arkadaşlar. Şuna bakınsanız, o kadar emek verdiğim dünyaya ne yaptılar. Neyse ki şehrim yok. Bu canavarları şehrime davet etmedim. Evet. Şu an başka bir dünyadayım. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Şunu yapıyoruz. Elimize şu bloğu alıp şunları da zümrütü çevirelim ya. Arkadaşlar sevmiyorum şu creeper'ları ya. Oh mis mis. He? Oh mis mis mis. Şu an eskiden blok koyduk ya zaten. Şimdi o kalan bloklar fırlatıyor. Ben bırakıp şimdi zamanla şunu fırlatmaya başladım. Blokları alalım, hep blok fırlatıyor. Şimdi şunları at. Gerçi bunu oradan gönderiyor ama olsun. Biz de yardım edelim yani. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani yazık makineye.
Evet. Ha? Ulan. Arkadaşlar. Cihaz böyle. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şurayı da örelim madem ya. Aynen öyle. Arkadaşlar şu elmas fabrikası görünmesin diye buraya da bir duvar örelim. Arkadaşlar çok güzel tuzaklı merdiven yapmıştım. Bakın creeperlar mahvetti. Hayır, niye yapıyorlar anlamıyorum ki arkadaşlar. Patır patır patlatıyorlar. Bunlara bakın arkadaşlar ya. Bunlar resmen bir cani arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar, cani bunlar ya. Bildiğiniz cani yani, öyle böyle değil. Cani creeperlar. Neyse arkadaşlar. Creeperlara laf mı geçer ya? He? Lan mahvetmişler arkadaşlar, bakın ya. Ama onlara bir zararım olmuyor ama. Yani onlar gelip patlatıyorlar. Ne diyeyim arkadaşlar yani. Şuraya bir yer alayım da. Öküz ya bunlar. Bildiğiniz öküz arkadaşlar. Hiçbir şey değil bunlar. Öküz. Yan geber creeper. Arkadaşlar ben bu Minecraft'ta creeperlardan nefret ediyorum. Siz de nefret ediyorsanız arkadaşlar yorumlara bir nefret, yani patlamalarını hiç sevmiyorum normalde. Creeper'lar güzel yani. Arkadaşlar size de <clears throat> videodayken göstereyim. Kapstan alalım. Redstone alalım. Şalter alalım. Sesini kısalım da arkadaşlar. Çok ses geliyor yani, ne yapayım. Ben bu mutant canavarları ne yapayım arkadaşlar ya. Yorumlara yazın ben ne yapayım ya.
Evet. Şimdi videodayken size de göstereceğim. Şöyle şöyle. Şöyle. Arkadaşlar sizden bir ricam olacak. Bakın hiç abone olmuyorsunuz. Beni çok üzüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok üzülüyorum bakın. <clears throat> Ben sizin için arkadaşlar neler neler yapıyorum. Siz arkadaşlar bir abone olmuyorsunuz. Gerçekten arkadaşlar beni çok üzüyorsunuz. <clears throat> Arkadaşlar çok üzülüyorum. Lütfen abone olun. Gerçekten yakında kanalı kapatacağım. Bunda kararlıyım. Eğer abonem 30'a 20'ye yükselmezse arkadaşlar bu kanalı kapatacağım. Ciddi söylüyorum arkadaşlar. Yalan söylemiyorum. Bakın kapatmaz diye şey yapmayın arkadaşlar. Yemin ederim ki kapatacağım. Kanal artık aç yani arkadaşlar güzel güzel videolar gelmeyecek. Arkadaşlar hiç abone yok. Lütfen arkadaşlar. Sizden rica ediyorum. Eğer abonem yükselmezse arkadaşlar artık kanal yok. Maalesef. Ben ne diyeyim arkadaşlar size? İzliyorsunuz, izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Hayır. Hani ben ne diyeyim, ben ne yapayım arkadaşlar? Artık size söyleyin. Ne yapayım? Arkadaşlar bayağı bir yoruldum yani. Şöyle. Yani arkadaşlar anlatmak istediğim, ben sizin için neler yapıyorum. Siz bir abone arkadaşlar olmuyorsunuz. Beni çok üzüyorsunuz. Lütfen arkadaşlar. Abonem yükselsin. Yoksa arkadaşlar kanal bitecek. Bakın kanalı kapatırım arkadaşlar. Gerçekten kapatacağım. Bu zamana kadar hep arkadaşlar güzel güzel videolarımız vardı. Eğleniyorduk. Neden arkadaşlar hiç abone yok? Lütfen arkadaşlar yapmayın. Beni üzmeyin lütfen.
Neyse arkadaşlar, sizi daha çok üzmek istemiyorum. Yani ne yapayım arkadaşlar? Lütfen abone olun. Lütfen like atın. Lütfen yorum yazın arkadaşlar. Abonelik ücretsiz arkadaşlar. Yani ben niye yalvarayım arkadaşlar yoksa? Ücretsiz hiçbir şey değil arkadaşlar. Ne yapayım yani? Şuraya da obsidian yapayım. Neyse at gitsin bunu. Arkadaşlar bakınsanıza hepsi mutant. Nereden gelmişler? Arkadaşlar bu arada birazdan da bu videoyu kapatmıyorum. Çünkü neden? Mutant canavarlar kapıştıracağız. Yani obsidian bir kafeste kafes hazırlayacağım. Yani arkadaşlar öyle. Lütfen abone olun. Lütfen arkadaşlar. Bakın gerçekten çok üzülüyorum. Yeter arkadaşlar. Çok üzüldüm bakın. Bayağı üzüldüm arkadaşlar. Beni üzmeyin. Arkadaşlar intro bile hazırladım yani. Öyle diyeyim. Introm bile hazır. Arkadaşlar bu kanala ben emek verdiysem siz de aboneliğini bilin. Ya abone olun yani. O kadar zor bir şeyse söyleyin, kanalı kapatayım. Yani çok kolay arkadaşlar. Abone ol, like at, yorum yaz, bildirimleri açmanız yeterli. Bu arkadaşlar başka hiçbir şey değil. Şimdi neyse. Arkadaşlar aboneyseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Abone olmazsanız da yani ne yapayım? Mecbur. Evet. Şurayı keşke zümrüt yapmasaydık. Neyse gizli bölmeden bir şey alırız. Görüyor musunuz arkadaşlar? Size gizli bölme yapımını da göstereceğim. Yani arkadaşlar inanmadığınız kadar yani güzel videolar çekeceğim. Söz arkadaşlar. Ama lütfen abone olun arkadaşlar. Lütfen. Bakın yakında kanalı kapatacağım diyorum arkadaşlar. Üzülüyorsanız yani vicdanınız el veriyor mu arkadaşlar kanalın kapatılmasına? El veriyorsa söyleyin abi, kanal kapatın de kapatayım. Tamam arkadaşlar.
Lütfen. Bakın yalvarıyorum ama hiç faydasını da görmüyorum arkadaşlar. Gerçekten ben bu kadar üzülmemiştim hayatımda. Yani bir abonelik zorsa neyse. Arkadaşlar şimdi onu boş verin. Daha doğrusu boş vermeyin de. Şöyle şuraları bir yapalım. Şöyle. Evet. Böyle. Böyle. Evet, tamam. Arkadaşlar bu videolar kendiliğinden oluşmuyor. Son kez söylüyorum. Abone olun yoksa kanal kapanıyor arkadaşlar. Öyle diyeyim. Tamam arkadaşlar, hadi bakalım. Eğer bu videodan sonra abone görmezsem kanal full kapanıyor arkadaşlar. Bir daha kanal açmayacağım. Çünkü çok üzgünüm. Sizi de üzmek istemiyorum. Daha çok konuyu kapatalım. Tamam arkadaşlar, şimdi böyle. Yani bu şehrimi Minecraft'la silerim arkadaşlar, yani böyle. Bakın sizle daha röportaj yapacağız. Şartel. Şartel alalım. Yani level. İngilizce lever yani. Gördünüz mü arkadaşlar? İşte bu bir tuzak yani. Nasıl tuzak? Şöyle tuzak. Şöyle göstereyim. Şunu. Bir tane köylü yumurtası. Evet. Burada. Böyle. Böyle giriyor ya. Yanıyor arkadaşlar aşağıda. Merdivenler kapanıyor ve git lan. Yok oldu.
İşte arkadaşlar böyle. Eğer videolarım kötüyse arkadaşlar yani kötü deyin, iyiyse iyi deyin. Ama lütfen yorumlarda yazın. Lütfen arkadaşlar yorumlara bir yorum bari yazın arkadaşlar. Hadi beğenmiyorsunuz. İyi bir yorum yazın arkadaşlar. Hadi bakalım. Hop. Şimdi arkadaşlar yarınki videom izleyin. Aha bakın buraları da patlatmışlar. Burada da şöyle tuzaklar var. Arkadaşlar çok kötü patlatmışlar bu arada ya. Modu kapatabiliyor muyuz? Deneyim ama modu kapatacağım arkadaşlar cidden. Çok kötü patlatıyorlar yani. Hiç acımıyorlar, emek mi var diye. Evet. Neyse arkadaşlar bu videom bu kadarlık olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar sizin için neler yaptım arkadaşlar. Ama o elmas fabrikası var ya, aman zümrüt fabrikası var ya arkadaşlar. Şöyle ama patlattılar sandım. Arkadaşlar bunu 2 dağıtıcı daha ekleyebilirsiniz. Hatta 4-5 dağıtıcı da olabilir. Yani alt dağıtıcı da olabilir. Ama bilmiyorum yani arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Bu ne lan? Arkadaşlar birbirimize veda edelim. Şöyle kamerayı etkinleştireyim. Hemen gidelim. Video birinci önden. Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar.